Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağda kızartmadan karnıyarık tarifim var. Ben patlıcanlarımı güzelce yıkadım. Şimdi alacalı olarak soyacağım. Ben saplarını kullanmayacağım. Tercihen siz kullanabilirsiniz. Patlıcanlarımı alacalı olarak soydum. Tuz suda beş on dakika dinlendirelim. Patlıcanlarımız dinlenirken biz de iç harcını hazırlayalım. Burada dört yüz gram kıymam var. Kavuracağız. Kıymam kavrulmaya başladı gördüğünüz gibi. Karıştırmaya devam ediyoruz. İçerisine çeyrek çay bardağı sıvı ilave ediyoruz. Güzelce kavuralım. Daha sonra içerisine iki adet kuru soğan küçük küçük doğradım. iki adet sivri biber. Karıştırmaya devam edelim. Biber ve soğanlar güzelce yumuşasın. Ben karnıyarığı bol soğanlı yapıyorum. İsterseniz daha az soğan da kullanabilirsiniz. Soğanlar ve biberler yumuşadı. Üzerine iki adet domates, domatesin kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. iki diş sarımsak doğrayalım. Karıştırmaya devam edelim. Damak tadına göre tuz, yarım yemek kaşığı domates salçası, kaşığın ucuyla biber salçası. Karıştırmaya devam edelim. Tuz ve salça her yere gelsin. Güzelce kavruldu. Şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Damak tadına göre pul biber, karabiber, çok az kimyon. Güzelce karıştıralım ve ocağımızın altını kapatalım. Patlıcanlarımı tekrar yıkadım ve kuruladım. Şimdi bıçak yardımıyla patlıcanlara bu şekilde birkaç tane delik açalım. İçleri tam pişiyor. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yağ sürüyoruz, sıvı yağ. Bu şekilde deneyin, çok hafif oluyor ve lezzetli oluyor. Ben patlıcanlarımı yağlamak için yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yumuşana kadar ortalama yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz.
Patlıcanlarım yeteri kadar yumuşadı. Şimdi bıçak yardımıyla keselim. Çok dibe gelmeyin. Daha sonra da kaşık yardımıyla bu şekilde açıyoruz. İç harcı koyacağımız yeri genişletiyoruz. Çok dibe gitmeyin. Patlıcanlarımın içerisini açtım. Şimdi içerisine hazırlamış olduğumuz iç harcı yerleştiriyoruz. İç harcımı yerleştirdim. Üzerini domates ve biberlerle süsleyelim. Sosu için bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, bir su bardağı ılık su, yarım tatlı kaşığı tuz. Güzelce karıştıralım. Hepsinin üzerine gelecek şekilde dökelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında güzelce pişene kadar ve sosu koyulaşana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Orta rafta pişmesi gerekiyor. Karnıyarığım fırından çıktı. Ben yanında pirinç pilavı hazırladım. Servisine geçelim karnıyarığımızın. Çok lezzetli oldu ve tam kıvamında. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.